Merhaba arkadaşlar, ben Atilla. Bugün sizlerle Metro Last Light'ta kaldığımız yerden devam edeceğiz. on yedinci bölüm sanırım. Emin değilim. Ne zaman emin oldum ki? Devam edelim. En son köprüyü geçmiştik.
Мы идем в полис. Вместе.
Metroya girip bitmişti.
И будь что будет. Малыш не захотел уходить, что-то держит его рядом. Пока не могу понять, что. Впрочем, я этому обстоятельству рад. Он помогает мне.
Bunu zaten çevirmiştim. Dişlerimin arasında elma kaldı ya. Ben elma yedim. Elma kabuğu kaldı. Siz de bilirsiniz ne kadar gıcık olduğum bunu. Yapacak bir şey yok. Polise gidiyoruz çocukla beraber. Yanımızdan ayrılmıyormuş. Falan filan, Inter Milan. Bu şekilde. Ha, bu arada bugün salı. Bu video cuma günü yayınlanacak. Saat ikide. Fakat bugün salı. Salı, hatta tarihini de söyleyeyim. Salı bugün hangi salı? Ee, yirmi sekiz Nisan salı. Tamam, bir şey yapamıyoruz. Metroya girdim sandım, meğer sadece etrafından geçiyormuş. Ve bu şey çok hızlı ya. Buralarda illaki bir şeyler vardır. Maske ihtiyacım yok. Tren istasyonuna geldik.
Там кто-то есть.
Orada birileri var diyor.
Отсюда трудно видеть.
Buradan zor gözüküyor diyor. Yukarı mı tırmanayım, ne istiyorsun? O bizim yavru değil mi? Tam yavru.
Там люди.
Orada insanlar var.
Боятся, что на них нападут, но не злые.
Ee, korkuyorlar onlara saldırı yapılacak diye. Ama, e, kızgın değiller, yani zararsızlar gibi bir şey söylemek istedi bize. Hop, parkur. Yok, yapamadık.
Кто такой?
Все гаразд, мужики! Приберіть стволи. Це ж рейнджер з полісу. То ти на кільце зібрався?
Polisten Ranger geldi diyor.
Тоді поспішай. Там якась метушня, навіть нас пропускати не хотіли.
Aa, Ukrayince konuşuyor.
Можеш поторгувати з хлопцями. У нас перекур ще хвилин на десять. Потім рушимо далі.
Ne yazık ki Ukraynaca bilmiyorum. Ya da bir Kuzey Rusçası kullanıyor bir tür. Benim bildiğim sadece bildiğimiz Rusça var. Ben pek bilmem daha doğrusu, öyle söyleyeyim.
Давай, дорогой, я тебе патрон поменяю.
Ben sana patron mermi değiştireceğim diyor.
Слушай, Кацо, на мутант лучше нет. Эх, Кацо, места нет совсем, слушай. Дорогой, ты такой во сне только видел, а у меня есть. Покупай. Хороший патрон, Кацо, очень хороший.
Bunlardan bir sürü buluyoruz zaten.
Кацо, ты на гильзы не смотри, как стреляет смотри.
Çok da fazla kullanamıyoruz.
Пех-пех, как стреляет. Слушай, Кацо, выбирай, что хочешь. Весь патрон высший сорт, сам бы стрелял. Да деньги надо. Приходи, дорогой.
Bir şey yaptırabiliyoruz mu? Hayır, yaptıramıyoruz.
Пока мы еще тут, обращайся, если что.
Daha buralardayız. Ee, ihtiyacın olursa haber verirsin diyor.
Нож есть, режь кидай. Хорошо, слушай.
Впереди люди. Ждут нас.
İleride insanlar var.
Хотят убить. Не знают, что мы уже здесь.
Bizi bekliyorlar.
Проверьте все помещения.
Ee, bizi öldür, bizim öldür.
Входы, выходы, люки, вентиляцию. Чтобы... Тревога, враг! Бойцов теряем! Все сюда! Тревога! У нас потери!
Sniper'ım ya. Kimse öldüremez ki beni.
Отомстим контре!
Vay, gördü beni. Ama hiçbir şey yapamazsın ki.
Контра!
Dakika bir bir.
Теряем людей!
Kaç kişi kaldınız ki siz şimdi orada?
Огонь! Огонь!
Nereden sıkıyor adam?
Ах ты гад! Патроны кончились!
Hani mermi bitmişti. Nasıl sıkıyor hala?
Ё-моё!
Yani bunu duyan şuradaki insanlar niye gelmedi? Ben onu an düşünüyorum. Buradaki mermilerin hepsini toplayalım. Oh tamam. Hepsini şeyini, filtresini de topladım.
Söndürelim. Bunları da toplayalım. on altı dakikalık filtre geldi. Hadi devam edelim. Daha olacaklarını sanmıyorum ya. Hepsi bir araya toplanır genelde. Şu ışığın bir şarjını dolduralım. Tamam. Filtre var on yedi dakika. Bu o-, olan dakika mı yoksa gelen dakika mı bilmiyorum. Sanırım olan dakika çünkü on altı idi, on yedi oldu. Bir yudum su aldım. Umarım, e, sizin için bir sıkıntı olmamıştır.
Я видел такое у тебя. Полезное?
Ben sen de gördüm dedim böyle bir şey.
Теперь понимаю, для чего. Принесу еще.
Şimdi ne işe yaradığını anladım dedi. Ee, getireceğim biraz daha dedi.
Я здесь. Я могу помогать.
Ben buradayım dedi. Sana yardım edebilirim dedi.
Силы одного не всегда достаточно.
Bir kişinin gücü her zaman yetmeyebilir dedi. Hı, tamam. Arkadaki herhalde şeyleri kaldırdı.
Кулагин, ты с Минкиным пройди по маршруту.
Sakin ol.
Может, еще караван нагоним. Клевицкий остается со мной.
Есть, товарищ лейтенант! Есть!
Öldürmemiz mi lazım?
Мертвый! Тревога!
Siktir, bombaymış. O zaman atalım bir tane daha. Lan! Alışkanlık oldu C S'den ya.
Прижал одного!
Kaldı mı daha? Kalmış, tamam. E şimdi buraya basmasınlar da ölürüm.
Наших бью! Потери!
Kaç kaç. Çok adam var. Şimdi filtre değiştirelim hemen. Şöyle sniper'ımızı alalım. Hemen şöyle bir değiştirelim şarjörü.
Отомстим контре! Товарищи, у нас потери! Ах ты гад!
Прижал одного!
Girsene az.
Ах ты тварь! Я его прижал! Обходите!
Öyle artık ya. Alalım o maskeyi. Bu arada şunlardan da şunu seçeyim de. Böyle bir hata olmasın da. Şurada bir şey var mı acaba? Bir şey yok. Burada işte en son öldürdüğümüz adam, ilk öldürdüğümüz daha doğrusu adam var. Onun dışında bir şey yok. Hadi devam edelim. Buralarda bir yerde çıkar gene o çocuk. Daha varım.
Ты чё там встал, как шиш на блюде? А ну скрылся, бестолочь! Есть! Что есть? Мне что, вас всех за ручку везде водить? Ну-ка повтори полученный приказ.
Приказ захватить депо и скрытно ждать появления рейнджера.
Опять люди.
Gene insanlar bizi biliyorlar dedi.
Знают о нас. Очень красные. Очень хотят убить.
Çok kırmızılar, çok öldürmek istiyorlar dedi.
Ты не забыл. А где же тогда твоя скрытность? Или ты думаешь, что этот рейнджер, как тебя увидит, сразу в объятия бросится?
Ну я...
Никаких «ну» и никаких больше косяков. А то тремя нарядами больше не отделаешься. Понял?
Так точно. Есть три наряда вне очереди.
Что-то мне не по себе как-то. Не простого же шпиона ищем. Поаккуратнее надо.
А что такое-то? Ну, рейнджер. Ну и мы не пальцем деланные.
Непростой это рейнджер. Слышал же, что наша группа поезд индейский захватила?
Azalatoy.
Так вот, он один всю эту группу перебил.
Да ну брехня, какой один? Если всю, откуда слухи?
Пара тяжело раненых осталась. Видно, времени у него добить не было. Такое рассказывают. Зверь, а не человек. Настоящий садист.
Тогда да, надо поосторожней.
Разговорчики! Смотрите там внимательней!
Есть внимательней.
Önce bir şu filtreyi değiştireyim, sonra savaşa gireriz. Sıkıntı yok.
Опять война. Эй! Вроде только что с фашистами замирились. И...
Э, кто здесь?
Здесь! Тревога! Враг на территории!
Только
Тревога!
Hadi gir.
На крысу вроде не похоже было. Так, двинули. Ищем. Не лезьте на рожон. Но не могло же мне так почудиться.
Может, ушел? Черт!
А, вот он! У нас потери!
Devam, devam, devam. Of, diyecektim ki bir mermi yemeden hepsini aldım diyecektim.
Меня задело!
Adamlar birden girdi ya. Korktum ben de. Sonra otomatikmen korkuyor yani. Şu maskeyi bir değiştirelim.
Тревога! Потери! У нас прижал!
Sniper'da benden iyi yok ya. Tamam, hepsi öldü. Sesler bittiğine göre. Devam. Adamların içinde artık şu korkuyu sol-, salmışımdır yani. Bu kadar adamları ben boşu boşuna mı öldürüyorum?
Здесь тоже они, черно-красные.
Burada da varlar dedi. Siyah kırmızılar dedi.
Боятся тебя.
Senden korkuyorlar dedi.
И все равно хотят убить.
Ee, senden korkuyorlar fakat gene de öldürmek istiyorlar dedi. Yalnız burada sıkıntı olur biraz ya. Gittik çoğaldıkça çoğalıyorlar.
Ну где же он, гнида?
Şöyle acaba
А может и смыться уже. Ну да. Нет, точно.
kimse gördü mü?
Ну, только бы пришел, сука. Ух, я ел.
Filtre değiştir diyor.
Бойцов теряем!
Keşke değiştirebilseydim ya. Al abicim sniper'ı. Oba öleceğiz lan.
Товарищи! Потери!
Tamam, biraz rahatlamışsındır artık. <sighs> Tamam. Şu pom şey sniper mermilerine gerçekten çok ihtiyacım oluyor ya.
Теперь тебе крышка, гад!
Tamam, bitti. Bunlarda sniper vardır belki diye geldim de sanmıyorum birinde sniper bulacağımı. En azından bıçaklarımı geri aldım. Bugünkü video biraz daha uzun olabilir. Ha, aynı aynı tamam. Bir şey diyor mu?
Ты его знаешь.
Sen onu biliyorsun dedi.
И он тебя.
O da seni. Kimi lan? Burada çıkacak adam mı? Sakin sakin sakin.
Здорово, лесничок. Как все, спокойно?
Selam Lesni çok dedi.
Да, порядок.
Her şey normal mi dedi.
Чего нас тут вообще поставили?
Evet çok iyiyim dedi. Bizi buraya niye koydular ki diyor.
Ну да ладно. Пост сдал.
Neyse olsun. Neyse ne olursa olsun.
Что-то видно важное. Пост принял, бывай.
Bir şey, önemli bir şey var sanırım dedi. Hadi canım, bu o virüslerin şeyi mi?
Прекрасно, Лесницкий. Теперь, товарищ Морозов, надо организовать испытание вируса.
Harika Lisnitski dedim.
У вас, кажется, были подходящие деловые партнеры.
Şimdi e, virüsün yayılmasını ayarlamalıyız dedi.
Да, Числав Андреевич, бандиты с Венеции считают меня контрабандистом, и если им заплатить...
Избавьте от подробностей, дайте мне результат.
Bana sonuç verin diyor.
Товарищ Лесницкий, задание ясно?
Ayrıntıları boş verin.
Так точно, товарищ генерал!
Dedi şey e, göreviniz anlaşıldı mı? Evet anlaşıldı dedi.
Ты убил Рейнджера! Ты предал орден! И думал, это сойдет тебе с рук!
Это мы еще посмотрим. У меня есть неплохой козырь. Ты.
Ne vurdu be? Herhalde daşaklarına vurdu.
Приступайте. А вот Красную площадь, Павел, бери на себя ты. Сам понимаешь, кроме тебя больше никому доверить не могу.
Не подведу, товарищ генерал.
Очень интересно.
Çok enteresan dedi.
Но больше не могу.
Fakat daha fazla tutam şey devam ettiremeyeceğim diyor.
Устал.
Yoruldum diyor. Bu siyah gösterdi bize bunları.
Он очень плохой. Но ты прав. Убивать хуже.
O çok kötü biri dedi. Fakat sen haklısın dedi. Öldürmek kötü bir şey dedi. Sanırım virüsü sadece kırmızı e, bölgeye atacaklar. Yanlış anlamadıysam yanlış anlamış olabilirim. Onu ben belirteyim. Neyse arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür.
Кто посеял ветер, пожнет бурю.
Bir dakika bunu çevireyim de.
Черный открыл для меня мысли Лесницкого. Я знаю то, что знает он. Война уже бушует в них. Семена, которые посеял Корбут, взошли. В полисе созывают мирную конференцию. Смешно и глупо. Война уже началась и не прекратится, пока в метро останется хоть кто-то живой. Все, кто пытается остановить ее, пытаются остановить ураган руками. Я должен добраться до полиса, разоблачить лжецов и встретить бурю.
Of. Şimdi en başta şöyle bir şey dedim. Siyah benim için e, Lisnitsov, yani şu bizim öldürdüğüm, öldürmek istediğimiz fakat öldürmediğim, benim öldürmediğim, öldürmemeyi seçtiğim adamı e, beynindeki düşünceleri açtı bize, anıları açtı. E, bunun sayesinde artık o adamların savaşa hazır olduklarını ve her an savaş çıkabileceklerini falan öğrendi. E, şeyden falan bahsediyor. Ya tamam işte bunun gibi bir şey. Ben sonraki bölümde detaylı olarak çeviririm bunu da size. Şimdi aklımda hani çoğu gitti. Çok iyi dinlemedim çünkü kısa bir şey zannettim. Yeniden beni izlediğiniz için teşekkürler. Videoların devamı için beğenip yorum atmayı unutmayın. Ee, yeniden hatırlatıyorum. Bugün Salı yirmi dokuz Mayıs. Sanırım yirmi dokuzdu değil mi? Haksız mıyım? Telefon cevap ver. Hayır, yirmi sekiz Nisan Salı bugün. Ee, yarın Rusya'ya gidiyorum. O yüzden bugün bu kadar video çektim. Bu video Cuma günü yayınlanacak çok büyük ihtimal. Ee, sanırım bu kadar. Başka bir şey de yok. Hoşça kalın.